Herkese merhaba. KlasFX Araştırma Departmanı'nın hazırlamış olduğu öğle yayınına hoş geldiniz. Euro bölgesindeki bugünkü E C B'nin faiz kararı şimdilik beklentiler dahilinde değişmeyecek olursa sabahki Euro bölgesi ülkelerindeki P M I verileri, özellikle bileşik ve hizmet P M I'yi genel itibariyle beklenti altında geldi ve yarınki tarım dışı istihdam öncesi dolar bir haftalık güçsüz duruşunu bırakmış görünüyor. bir on üç sıfır sıfır pivot bölgesinin biraz aşağısında fiyatlanmakla birlikte dolar güçlenmeye devam ederse bir on iki yetmiş dört, bir on iki otuz ikiyi takip edebiliriz. Tekrar bir on üç sıfır sıfırın üzerinde kalıcılık sağlanırsa da bir on üç altmış sekiz ve bir on üç doksan dört seviyelerini takip ediyor olacağız. İngiltere tarafında Avrupa bölgesi ülkelerinin aksine P M I verileri genel itibariyle iyi geldi ve sıfır virgül yirmi beş baz puanlık artışla birlikte faiz oranını sıfır elliye çektiler. Şimdilik yükseliş devam ediyor ve bir otuz altı seviyelerini kırdık. bir otuz beş doksan altı pivotun üstünde kalıcılık sağlanırsa bir otuz yedi otuz ikiyi takip edebiliriz. Kar satışları gelmesi durumunda bir otuz beş doksan altı ve bir otuz dört otuz üç seviyesini takip ediyor olacağız. Türk lirasındaki tekrar yükseliş trendiyle birlikte enflasyondaki baskılanmaya devam ettiğini söyleyebiliriz ve on üç elli seviyelerinin üzerine taşındığımız görüntüyle birlikte on üç elli dokuz kırılacak ve kalıcılık sağlanacak olursa on üç doksan üç seviyesini takip edebiliriz. Tekrar on üç kırk beş destek seviyesini kıracak ve aşağı yönlü ataklar olacak olursa da on üç yirmi ve on iki doksan altı seviyelerini takip edebiliriz. Yarınki veri öncesi dolarda şimdilik güçsüzlük bir miktar noktalandı ve ons altın tarafında tekrardan bir bin sekiz yüz üç pivot bölgesine taşındık. Geri çekilmeler devam ederse bin yedi yüz doksan beş, bin yedi yüz seksen altı ve bin yedi yüz yetmiş yediyi takip edebiliriz. bin sekiz yüz üçün üzerinde kalıcılık devam ederse de bin sekiz yüz on bir ve bin sekiz yüz yirmi yedi seviyelerini takip edebiliriz. Petrol tarafına bakacak olursak OPEC Plus ülkelerinde üretim artışına dair verdikleri sözlerle birlikte şimdilik yönünü aşağı çevirdiğini görüyoruz. Halihazırda seksen yedi seviyelerinin biraz üzerinde fiyatlanan ham petrolle birlikte geri çekilmelerin devamında seksen altı elli üç ve seksen dört otuz beş seviyelerini takip edebiliriz. Tekrar yukarı yönlü ataklarla birlikte seksen sekiz yetmiş direncini kırırsak doksan sıfır dört seviyesini takip ediyor olacağız. Genel itibariyle risk iştahı tekrar kaçırılmakla birlikte A B D ve Avrupa tahvil getirilerinde yükseliş, Euro bölgelerindeki düşük gelen P M I verileriyle birlikte DAX tarafını baskılıyor ve on beş bin altı yüz beş pivot bölgesinin aşağısına taşındık. on beş bin altı yüz beşin altında kalıcılık devam edecek olursa on beş bin yüz altmış seviyesini takip edebiliriz. altı yüz beşin üzerinde kalıcılık gelirse de on beş bin dokuz yüz yirmi seviyesini takip ediyor olacağız. Bitcoin tarafına da bakacak olursak genel itibariyle endeks grupları ile birlikte Bitcoin tarafı da şimdilik etkilenerek geri çekilmelere devam ediyor ve otuz altı bin destek seviyesine yakınız. Kırılacak ve kalıcılık sağlanırsa otuz üç bin iki yüz doksan ve yirmi dokuz bin seviyesini takip edebiliriz. Tekrar kısmi de olsa alıcılı ataklarla birlikte otuz sekiz bin yedi yüz yirmi seviyesi yukarı yönlü kırılacak olursa da kırk bin ve kırk üç bin dokuz yüz yirmi seviyelerini takip edebiliriz. Günün geri kalan kısmında herkese bol kazançlı işlemler dileriz.